Arkadaşlar, bugün sizlere Bursa'mızın meşhur pideli köfte tarifini vereceğim. Bunun için ilk önce tırnaklı pidemizi yapacağız. Şöyle mikserde yapacağım ben. Şöyle aşağı yukarı 4 su bardağı suyumuz var ve 1,5 paket mayamızı bu suyumuza ilave ediyoruz. Ve bunu ilk önce bir karıştırıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Bu 4 bardak suya şöyle aşağı yukarı 8 bardak un kullanacağız. Ama tabii bunu yine kontrollü ekleyelim. Önce 2-3 bardağını böyle ekleyelim. Biraz yoğuralım. Evet, normalde 8 bardak un yetiyordu ama tabii undan una fark ediyor. Buna ben bir bardak daha un koyacağım. Yani 9. bardağı. Tabii bunu da böyle biraz daha yavaş yavaş ilave edeceğim. Hepsini birden dökmeyeceğim. Bu arada 9 bardak un ilave ettim ben. Bu yoğururken tuzunu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı 1,5 yemek kaşığı diyelim. Tuz ilave ediyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 dakika kadar yoğurduk bunu. Bunu şimdi böyle mayalanmaya bırakacağız. Şöyle hafif ele yapışır bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi biz mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanırken biz de bu arada köftesini hazırlıyoruz. Bunun için şöyle bir adet rendelenmiş soğanımız var. Bunu rendeleyip suyunu sıkacağız. Suyunu kullanmıyoruz. Şöyle 3 yemek kaşığı kendim bunu ben kurutup çektiğim ekmeğim var. Böyle galeta unu da kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle çok az kimyon, şöyle karabiberimiz olacak. Bunda fazla baharat kullanmayacağız. Sadece karabiber de kullanabilirsiniz. Ben biraz acılık istediğim için biraz da pul biber kullanacağım. Ve biraz da tuzumuz olacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Ben burada 750 gram kadar kıyma kullandım. Ve bunları güzelce yoğurup dinlenmeye bırakacağız. Evet, böyle güzelce yoğurduk. Bunun üzerini şöyle streç filmle kapatıp pidelerimiz olana kadar bunu güzelce buzdolabında bekleteceğiz. Dinlensin biraz. Ondan sonra şekil verip pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle hamurlarımızın üzerine sürmek için bir adet yumurtamız var. Ve bunun üzerine şöyle 2 kaşık aşağı yukarı 40 gram kadar da yoğurt koyacağız. Ve şöyle az bir suyla bulandırıp
Bunları
pidelerimizin üzerine süreceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı ve böyle ele yapışır bir hamur oldu. Şöyle ellerimizi biraz ıslatıp buradan aşağı yukarı 150 gram kadar ben şöyle bir tane alıp bir tartacağım. Ona göre şöyle hassas tartımızla biraz daha ufaltalım. Her bir pidemiz için şöyle bir yumruk büyüklüğünde parçalar alıp bunları beze haline getireceğiz. İsterseniz unla da yapabilirsiniz bezeleri. Ve böyle tezgahımıza bunları, bezelerimizi buraya yerleştireceğiz. Bu şekilde aşağı yukarı aynı ölçülerde gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde beze halinde hazırlayacağız. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bezelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şöyle tahtamızı güzelce unlayalım. Ve bu arada bezemizin birini alıyoruz. Ve böyle elimizle kenarlara bastırarak, ortasına fazla bastırmayın. Şöyle bunu böyle şekil veriyoruz pidelerimize. Böyle hamurumuzu açtıktan sonra şu bulamaçımızdan şöyle bir kaşık kadar bunu bu şekilde sürüyoruz ve tırnaklamaya başlıyoruz bu şekilde. Hep öne doğru itleyin böyle. Ve bunu böyle çevirip bu taraftan da aynı şekilde tırnaklıyoruz. Ve bunu arkadaşlar fırınımızı 220 dereceye ayarladık ve fırınımızın tepsimizin ters tarafına koyacağız bunu. Hani ocak misali taşın üstüne koyar gibi tepsimizin içine değil de tam üst tarafına koyacağız. Şimdi göstereceğim. Böyle arkadaşlar, şöyle fırınımız, tepsimiz ters bir şekilde duruyor. Böyle üzerine koyacağız bu. Şöyle biraz bu şekilde sanki taşın üstünde pişirir gibi pişireceğiz. Hepsini aynı şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle buzdolabından çıkarmış olduğumuz köftelerimizi şöyle ceviz büyüklüğünde alıp bunları bu şekilde şöyle yuvarlayıp şöyle hafifçe elimizle bastırıyoruz. Bu şekilde bunları hazırlayacağız. Bir yandan da pidelerimiz pişiyor fırında. Bunları böyle hazırlayıp ızgara tavamızda pişireceğiz.
Şöyle hazırlamış olduğumuz köftelerimizi şöyle hafifçe yağladığımız ızgara tavamızda güzelce kızartacağız bunları. Bu şekilde. Böyle ızgara tavanız yoksa teflon tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pidelerimiz de pişti. Bunları köftelerimiz kızarırken biz de böyle küp küp doğrayıp bunları tavamızda tereyağıyla kavuracağız. Bu şekilde bunları böyle ufak parçalar halinde doğrayıp şöyle hepsini böyle, tabii kişi sayısına göre bunu ayarlarsınız. Doğramış olduğumuz bu pidelerimizi böyle eritmiş olduğumuz tereyağımızda güzelce kavuracağız bunları. Bu şekilde hepsini bu tavaya alacağım. Bu lezzeti artırmak açısından bu çok önemli bir nokta. Evet, bunları güzelce kavuracağız böyle. Ben 4 adet pide kullandım. Tabii kişi sayısına göre. Böyle tavamıza tereyağımızı alıyoruz ve salçamızı ilave ediyoruz. Ve bunu güzelce kavuracağız kokusu çıkana kadar. Ve üzerine domates sosu dökeceğim. Bu sosumuzun içine biraz da şöyle domates sosu ekliyorum ben. Biraz da tuz ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle pidelerimizi şöyle servis tabağına alıyoruz. Ve bu hazırlamış olduğumuz sostan bunları güzelce böyle ıslatıyorum. Bu şekilde. Bir yandan da yağımızın cızıltısını duyuyorsunuzdur. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle köftelerimizden de bu tabaklarımıza böyle diziyoruz. Ve bu domateslerimizden de, közlemiş olduğumuz domateslerimizden de böyle tabağımıza alıyoruz. Olmazsa olmazımız şöyle biraz yoğurdumuzun susuz tarafından böyle tabağımıza kenarına şöyle ilave ediyoruz. Ve böyle eritmiş olduğumuz tereyağımızdan da bunun üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.